Evet Zeynep, başlayabilirsin.
1, 2, 3.
Evet, Zeynep atamadı. Sıra Yasin'de. Zeynep 0, Yasin 1.
Atabileceğine inanıyorum Yasin. Atabileceğine inanıyorum. Atar. Of ya.
Evet, Yasin attı. Yasin'in atışı da başarısız oldu. Sıra tekrar Zeynep'te.
1-0. Of.
Zeynep'ten de bir başarısız bir atış.
Yasin hadi yapabilirsin.
Sıra tekrar Yasin'de.
Yasin yapabilirsin.
Yasin attı.
Of ya.
Yanından geçiyor. Yasin de atamadı.
Ben Yasin'i tutuyorum vallahi.
Başarısız bir atış daha. Sıra Zeynep'te. Zeynep sert attı.
Ama sayılmaz ama bunlar kaydı.
Bravo. Sayılır sayılır, olsun. Olsun. O kadar olur.
Hayır sayılmıyor.
O kadar olur.
Kaydı.
Zeynep yaptı. Bravo Zeynep.
Ama olmadı.
Tekrar dizelim. Tekrar dizelim. Hadi çocuklar. Tekrar dizelim.
Hayır. Hayır, hayır sayılmaz. Evet.
Hadi.
Sayılmadı.
Evet, Zeynep 1, Yasin 0. Tekrar Yasin'de atış sırası. Yasin topu al.
Hadi Yasin atabilirsin. Atabilirsin Yasin.
Yasin sert at. Sert, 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 sert.
Sert sert.
Bravo Yasin. Bravo, bravo. Zeynep 1, Yasin 1. Evet, tekrar. Hadi tekrar toplayın bakalım.
Acaba nasıl gelmiş ya?
Yok. Bakayım.
Tekrar, tekrar toplayın çocuklar.
Ay kitap var hocam. Evet kitap var. Ama aramıyorum.
Ben alayım.
O da teşekkür.
Hocam.
Haydi çocuklar. Hızlı hızlı toplayın Zeynep. Haydi Zeynep. Haydi Zeynep.
Benimki düştü.
İyi ki attın Yasin. 1-1.
Şu anlık skorumuz Zeynep 1, Yasin 0. Bakalım.
Hayır 1. Hayır 1-1.
Pardon, özür dilerim, düzeltiyorum. Zeynep 1, Yasin 1.
1-1. 1-1. Yani ikimiz de bir.
İki oyuncudan da başarılı bir atış. Sıra Zeynep'te.
Tamam atabileceğime inanıyorum.
Hadi bakalım. Haydi Zeynep. Zeynep attı.
Yasin atacaksın.
Yanından geçiyor. Olmadı.
Atacaksın. Atacaksın. Hadi Yasin.
Yasin'den sert bir atış daha. Bravo Yasin. Bravo, bravo.
2-1.
Yasin çok mutlu oldu. Yasin 2-1 yaptı Zeynep'in karşısında.
Ben de en son geldi. En sevdiğim.
Yasin mutluluktan oynuyor.
Olduk. Sınıfları doldurduk.
Yasin'in keyfi yerinde. Yasin de bir takla atıyor Yasin.
Sevinçliyiz hepimiz.
Bravo Yasin.
Yaşasın okulumuz.
Yasin mutluluktan takla atıyor. Ablası da sevinçten, kardeşi kazanmasından çok mutlu. Şarkı söylüyor.